Merhaba arkadaşlar, ben Lokman Basboga. Bugün sizlerle sitenizin temasını nasıl değiştireceksiniz size onu göstereceğim. Size vereceğim linke giderek herhangi bir tane temayı seçiyorsunuz. Google Bitcoin sitesine gireceksiniz. Benim size vereceğim linkten girerek de girebilirsiniz. Buradan herhangi bir tanesi seçiyorsunuz. Mesela örneğin biz hangisini seçelim? Bunu seçtim. Bunu seçtiğimizde size site açıklaması. Buradan Live Preview var. Bundan da ön izlemesi, mesela site nasıldır izleyebilirsiniz ön izlemesini. Eğer beğendiyseniz buradan download kısmına basıyorsunuz. Download kısmına basıyoruz. Ve bekliyoruz. Şu an iki tane indi, bir tanesini iptal edelim. Gördüğünüz gibi bu indi. Şimdi bunu açıyoruz ve sadece bunu indiriyorsunuz. Sadece burada gördüğünüz gibi HTML dokümanı yazıyor. Bunu seçiyorsunuz. Bunu alıp herhangi bir klasöre veya indirilenler kısmına basıyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi şurada hemen gözüktü. Blogger'e giriyoruz. Blogger'de temalar kısmına bastığımızda özelleştirin yanındaki butona tıkladığımızda geri yükle kısmı var ve yükle butonuna basıyoruz. Ve buradan şunu seçiyoruz. Hangi temayı seçtiyseniz seçiyorsunuz. Şu an gördüğünüz gibi benim değişti. Buradan blogu görüntüler kısmına bastığınızda şu anda gördüğünüz gibi benim sitem yenilendi. Peki bu değişiklikleri nasıl kaldırabilirsiniz? Kendi istediğiniz haline getirebilirsiniz. Size onu göstereyim. Düzen kısmı var. Düzen kısmından örneğin blog kayıtları yazıyor veya bunları Türkçe'ye çevirebilirsiniz. Buradan çeviriyi açıp bunları kopyalayıp oraya yapıştırabilirsiniz veya kaldırabilirsiniz de. Mesela örneğin burada reklam yerleri var. Bunları kaldırabilirsiniz. Eğer sitenizde reklam yoksa tabii ki de. Videomuz bu kadardı. Videoya like atmayı, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşürüz.